Müslümanlık doğru bir meslek olsaydı, doğru bir yol olsaydı, hak bir din olsaydı Müslümanların hali böyle olmazdı. İslamiyet'in peşinden gidenler böyle perişan olmazdı. Bakın dünyaya, nerede bir Müslüman devleti varsa kanı akıyor. Nerede bir Müslüman devleti varsa medeniyetten uzak. Bediüzzaman Hazretleri de diyor ki Müslümanlar diyor, İslamiyet'ten dolayı bu hale gelmediler. İslamiyet'ten uzaklaştıkları için bu hale geldiler. Buna delil olarak da tarihi gösteriyor. Diyor ki tarih bunun en büyük delilidir. Müslümanlar ne zaman İslamiyet'e yapıştılarsa o asra nispeten terakki etmişler. Ne zaman ki İslamiyet'ten ellerini gevşettilerse o zamana nispeten de tedenni etmiş, perişan olmuş, ayaklar altında ezilmişler diye buna tarihi en büyük delil gösteriyor ki hakikaten de öyledir. Çünkü İslamiyet'in terakkiye mani olan hiçbir tarafı olmadığı gibi bütün dinler içinde terakkiyi İslamiyet kadar teşvik eden bir din yoktur.